Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Umarım iyisinizdir, bomba gibisinizdir arkadaşlar. Enerjiler basılsın çünkü kaç gündür çekmek istediğim videoyu inşallah sonuna çekeceğim. Arkadaşlar güncelleme geldiğinden beri bunu çekmeye çalışıyorum. Nedir o? Biliyorsunuz ki benim aşk itemim var bir tane. Yenisi değil, eskisi. Dehşet darbesi, evet. Supportken aldığım tek atan item var ya, o. Bu bir. Üstüne de gök kıran var ya arkadaşlar, az cana tek atan. İkisini şimdi birleştirin, tokuşturun. Üf. Hadi. Ah lan. Kötü oldu. İlk kanı alamadık. O iki itemi bir arada kullanacağız ve bu maç bulduğumuza, gördüğümüze tek atacağız. Haritadan sileceğiz onları. Öyle bir. Yalnız çıkalım, çıkalım, çıkalım. Tamam, iki oldum derken First Blood'ı aldılar. Eyvah eyvah, dur. Şimdi burayı kurtarabilir misin Kitty'cen? Allah, şöyle bir tane. Şunu hemen kesip çıkıyorum. Tamam, çık çık çık, güzel. Sıkıntı yok. Bir tane kill aldık. Vallahi arkadaşlar çok heyecanlıyım çünkü yapmak istiyorum. Bir türlü support kalmıyor. Sıkıntı o. Normalde bir sürü kalır, kimse support almaz. Video çekeceğim ya, içerik yapacağım. Hiç support kalmıyor. Hiç. Aha kardeş ne yapıyorsun sen? Selamünaleyküm. Aleykümselam. <laughs> adam, adam Harley'e pusmuş. Ben de oradan geçiyordum. Şimdi bana ne soymuştur var ya. Arkadaşlar ben üst koridora gidip oradaki ikisini birden keserken siz de bir tane videoya like atmadınız mı peki? Anında şu şekil kafasına. Selamünaleyküm. Bunu da kestik, bunu da bunu da. Da onu kesemedik mi? Oğlum ya. Oo kardeşim. Neyse. Neyse arkadaşlar bir tane kill aldık. Aç gözlük yapmaya hiç gerek yok. Kendinize gelin arkadaşlar lütfen. üç tane killimiz var. Takımın üç kili var. Bak Loi'ye. Kaşınma. Doji mekanik derler bana. Al lan. Al lan kafana. Harley. Harley niye gittin? Alo. Ya ooo. Hemen flame atıyoruz öldüğümüz için. Bak, yanlış yere attım. <laughs> Ölünce hemen yaşayan adama flame atıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz o taktiği herkes yapıyor. Ben ne yapacağım? Bana ne? Yani girmeyebilirdim. Orada benim suçum var tabii ki de. Ama Harley de beni satmayabilirdi. Ben olsam satar mıydım? Hayır arkadaşlar. Biliyorsunuz ben takım arkadaşlarımı satmam. Geldim geldim geldim. Koş koş koş. Geldim geldim geldim. Yolladım onu sniper'ı kafasına. Bunu da kes. Acıma vur. Nice işte bu. Dominatör Selena. Adamın atı boşa gitti. Atı üzüldü adamın. Geçerken baktı Leomord ölmüş. Bak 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 hareketlere bak. Bak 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 bak. Al lan. Al lan, tuttun mu lan? Bekle. Sniper geliyor. Hop. Ah lan. Al o zaman. Ya. Allah sıkıntı ya arkadaşlar. Ne diyeyim ki, bu nasıl bir bal yani, ben anlamadım. Neyse durun. Çok mühim işlerim var. Hadi. O bak o çaldı, o çaldı. Cloud. Alo. Alfa. Oğlum adam burada. Alo. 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 Takım. Bak ölürsem var ya çok sinirlenirim. <sighs> Tamam sakin ol arkadaşlar, sinirim geçti. Yani çok sinirlenirim dedim ama iki saniyeliğine yani arkadaşlar. Niye sinirleneyim? Enerjimiz basılık yani. Şurada dehşet darbesi artık gök kıran diyorum lan. Neler yapacağız lan? Vallahi şu an hayalimde canlandırıyorum. Adamı muhtemelen tutacağım ve ısırdığım an direkt yok olacak. Direkt.
Neyse. Ama Cloud'a arkadaşlar şu an birazcık kızalım. Çünkü yani ben arkadan gelmişim. Oraya stun atmışım. Adam yok. E nerede olabilir? Güzel kardeşim. <laughs> Allah Allah. Neyse dur oyuna fokusu. Ağlama lan, sus lan. Hadi. Kafasına. Bak şimdi onu kuleye ittiriyorum. Hop. Bunu da keser miyim? Onu kovalamayacağım dur. Onu şöyle keseceğim izle. Hop. Lan ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Al lan. Madem ölmek istiyorsun al. Mid'de de olay var. Orada da var. Nereye yetişeceğimi şaşırdım takım. Tamam sen onu kestin helal. Bak izle. Sniper geliyor. Kafasına be. Acıma vur. Angela Angela dinleme. Vur. Güzel. O ne lan? Alev atışı attı. Hadi. Onun da kafasına sayın seyirciler. Double sniper. Hop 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 Lancelot. Hadi bakayım. Daha bak itemi almadan, bak ikisini daha birleştirmeden bile gücünü hissediyorsunuz değil mi? Diyor ki geliyorum diyor. Onu bir hissedin arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu çektiğimde support Selena sayısı artacak bunu yapmak için. Sonra bana herkes gelip yazacak. İşte senin yüzünden support Selena yapıyorlar, küfür ediyorlar bana arkadaşlar. Vallahi diyorum. Bazıları direkt şey diyor. Senin yüzünden hep Selena oynuyorlar. Biliyorlar direkt o şekilde söylüyor. Ya kardeşim olabilir yani, herkes bilebilir. Hadi. Nice oğlum sniper. Yani demek istediğim şu. Hero basit bir hero değil. Tabii ki de feedleyecek, öğrenecek yani. Ha ben demiyorum hiç bilmeden alın rankta oynayın demiyorum. Bir dakika şuraya bir girelim. Giriş yapıyorum. Onu da kesiyorum sayın seyirciler, bu Selena bu maç neler yapıyor böyle. Daha dehşet darbesi bitmeden oyun bitecek lan. Hayır ama bak sakın. Gel gel alfa alfa gel. Ah. Al lan. Bak şimdi bir daha aynısını yapacağım. <laughs> Bir daha yapmaz diye düşünecek ama yapacağım. İşsizim. Hadi. Hadi. Nice geldi buraya. <laughs> Kudur. Sen ne yapıyorsun lan? He? Sen beni kesebileceğini mi sanıyorsun lan? Dur. Lan dur lan. Vurma lan. Ya. Lan M S girdi mi? Ne oldu? Bir delay girdi ya. Öf. Keser miyim sizce? Belli olmaz benim için. Belki de keserdim arkadaşlar. Bilemeyiz. Bunu asla bilemeyeceğiz. Keserdim yazın yorumlara da sevineyim. Tamam ne olur keserdin yazın ne olur. Lütfen arkadaşlar buna ihtiyacım var. Neyse ne diyorduk? Ha. Arkadaşlar adam Selena ile yüz maçı vardır atıyorum. Öğrenmiştir hani Hero'nun temel bilgilerini. Ama girer o maç kötü oynar. Hani ona ya olabilir. Herkes Hero'yu kötü oynuyor. Selena ile ilgili bir şey de değil. Sanki herkes muhteşem oynuyor. Millet Selena'ya takmış yemin ederim. Her suç Selena'nın. <coughs> Yoksa hani evet bilmeyip de girip rankta alırsa adam ilk maçtan gidip ikinci maçtan fidlerse haklısınız ama yani boş yere insanlara yüklemenin anlamı yok, yüklenmenin.
Gel bakalım gel. Nice oğlum be. Lancelot gibi adamı kesiyorum bak. Ulan. Bana alev atışı alev atışı atma. <coughs> Bekle sen bekle. O alev atışını sana bir yedireyim. Gel lan buraya. Bekle. Al sana alev atışı. Öyle atılmaz lan, böyle atılır lan. Ye lan onu. Tükürme lan. Ye.
私の フ ァ ンクラブに 入 る チャ ンス をあげる。
Ben de diyorum onu tutsaydım ne güzel olurdu değil mi? O beş. <coughs> Yazayım da <laughs> birazcık kışkırtalım. Lan oğlum takıma yazdım. <laughs> Şimdi gerçek hile sanacaklar. Dur çabuk. Çok çok çok. Tamam. <laughs> Özelden takıma yazıyorum. Karşı duymasın gibi.
悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいる。
Yolladım oğlum. Yok. Buradan bir çıkabilir miyim? O adama bulaşmak istemiyorum. İçinde bir de Angela var. Oradan da at geliyor ama.
私がこの
İzle şimdi. İzle. izle. Oo, al, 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 al. Boş verin arkadaşlar, görmediniz orayı. Şimdi şu tarafa doğru bir gidelim. Şöyle bir atalım kafasına. Girdim çıktım, ölmeyeyim sakın. Sakın ölmeyeyim. Oh. Tamam. Hadi. Onun da kafasına sayın seyirciler. O alev atışına gerek yoktu ama gaza geldim attım. O yüzden önemli değil. Hiç sorun değil. <coughs> Orada kıyamet kopuyor ama şöyle bir tane atsam. Şunu koyup kaçsam. Hadi. Nice, güzel. Uzak ne güzel patladı lan, rahatlatıcı. Bak şimdi izle. Hasarı izleyin şimdi. <clears throat> Bum kardeşim kaç. Oh. <laughs> Kaç kaç kaç. <clears throat> Öksürük gelme. Sen de gelme lan. Gel lan gel lan. Seni de keseyim istiyorsan. Bekle sen bekle dur.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Hadi oğlum. Lan hala çaldı alıyor onu ya. Of. Ama nasıl Angela'ya attım teki gördünüz değil mi? Ya muhteşem bir şey ya. Vallahi diyorum o kadar iyi bir ikili ki şu an bu.
シャドウアビス に おいでよ。
Bir şey değil mi? İki tane video çekmem lazım. Bak ikisi de birbirinden güzel. Birincisi at gibi koşan Selena build'i. Bu sefer manyak olacak. Çünkü çok fena hız veriyor bu itemde. İkincisi de arkadaşlar e, full ısırıkla yok etme build'i. Hani tek atıyoruz bakın. Zaten atıyoruz evet. <laughs> Ne istiyorum lan eşek demeyin bana. <laughs> Daha hızlı tek atmak istiyorum. Böyle elimi kaldırayım adam ölsün yani. O kadar hızlı tek atmak istiyorum. Tuttum lan onu. Bekle. Hop. Al lan. Güzel. Gel buraya gel gel gel. Bir ısırık da senden alayım. Güzel. Dehşet darbesi. Ondan sonra bir dakika şunu keselim anlatacağım durun. Bu da base atıyorsun değil mi sen? Al. Derken adam üstteymiş. Orada tuzağım var. Dur dur dur. Bas. <laughs> <laughs> Kudur. İşte bu hesaplanmış hareketler arkadaşlar lütfen. Onları yıllar önceden hesapladık biz. Maça girmeden biliyordum o sahneyi ben yani lütfen. Aha, sen de mi istiyorsun lan? He? Sen de mi tadına bakmak istiyorsun? Isırığımın. Arkadaşlar adam bu, bu ne arkadaşlar? Ona yapamadık. Lan! Aman ha. Ona Angela girdi. Bak o bana gelecek. Al kafana. Al bir de kafana derken. <laughs> Boş verin. Boş verin arkadaşlar. Lan öl lan artık. Bak şimdi açımı değiştiriyorum. Güzel bir açıyla. Yolluyorum oğlum. Kal lan oradan, gel buraya. Az önce bana artistlik yapıyordun. Güzel. G G arkadaşlar, G G. Ne anlatıyordum ben? Ha, dehşet darbesi, tamam mı? Ondan sonra gök kıran. Ondan sonra kritik. Bitmeyen savaş, yedi deniz. Üf, Allah'ım yarabbim. Bir ısırık da var ya. Adamın kafasını koparırım ha. Bu videoyu çekmem lazım. Bitir bitir. Vur. Güzel. G G. Çok zevkli maçtı. Ve bu iki videoda manyak olacak, az önce bahsettim. Eminim yani. Özellikle şu ısırık videosunu çok merak ediyorum. Hareket hızı da manyak olacak oğlum ya. Çünkü çok fena hareket hızı veriyor bu item. Önceki videodakiyle birleştireceğim. Güzel bir build yapacağım. At gibi koşacağım ondan sonra arkadaşlar. Sakin ol. O iş bende. Sizin de içerik fikirleriniz varsa yorumlara yazınız. Hepsini okuyacağım, yapacağım arkadaşlar. Yorumlara yazın o yüzden. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay. Durun. Diğer videoya gidiyoruz. Bay bay derken iyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Gel bakayım buraya. Pıt. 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 <laughs> Biliyordum ha. Yemin ederim. Biliyordum. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir. Girişi de yapamadık. Ne yapıyorsun lan? Oğlum hepinizi, hepinizi var ya. Şey yaparım ha. Yok ederim. Hayırdır lan? Gel lan. Hepsine vuracağım arkadaşlar. Hepsine. Gördüğüm adama saldıracağım. İzle. Gel lan buraya. Al. Tamam, ona da bayağı vurduk. Bekle şimdi. Bas bas bas. Oh. <laughs> Can basmamız lazım. O yüzden istediğim kadar dalabilirim. İzle. Ona bir stun. Ondan geçiş. Nice oğlum, kaçış derken Allah'ım çık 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 çık. Allah. Bekle. Öl ama be. Öl be. Oğlum cana bak lan. Gözükmüyor lan canı. Ah be kardeşim.
なぜか
Çok da güzel oynamıştık arkadaşlar ya. Oho.
しい気持ちになる。
Adamlar azıcık can kaldı. Benim takım nerede lan? Hemen flame atalım. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Takım, takım öldü arkadaşlar.
Bekle bekle. De öldü o ya. Girdim valla. Dur dur dur. Araba oluyor bir de. <laughs> Bunu da vur. Vur. Vur oğlum. Öl lan. Güzel. Araya gidebiliriz. <clears throat> Bekle bekle bekle. Haydi oğlum. Ya tipe bak. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? He, sen ne yapıyorsun lan? Al sana kafana füze. Güzel. Hak etti.
私はこのアビスの
Adamı tek zannediyor. Geliyor onu duvara muvara vuruyor. Hayırdır oğlum sen? O gordu keser misin? Bir tık, bir tık satış gibi. Bir tık. Kovalamayacağım ya. Giderdim de üşendim şimdi. <laughs> Base'in içine kadar mı kovalayayım adamı, dur. Buraya oynayalım daha iyi. İşte. O ne yapacak? Vallahi yolluyorum oğlum. Aha. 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 Ne oluyor lan burada? Tezgah lan. Bekle. Güzel. Dodge. Buraya oynamamız lazım takım. <clears throat> Giriş yapıyorum. Nice oğlum. Çıkış. Lan çıkış. Çıkış yapamadım. <laughs> Olsun. En azından bir kill aldık. Adama bak girmiş çalıda bekliyor. Johnson çakalı seni gidi seni. Ben de diyorum Guni niye özgüvenli oynuyor?
私のファンクラブに入るチャンスをあげる。
Turtle gitti. Evet. Gök kıran bitti. Aşk kitimim benim. Yerim seni. Bir de ucuz arkadaşlar lan. Bir de ucuz. Neyse tamam sakin ol. Bazen gaza geliyorum arkadaşlar o itemi görünce. Yolladım oğlum. Kafasına geldi bak izle. ikide iki. Çıkış yap. Tertemiz bir ikide iki. İşte bu. Ona da gireceğim dur. üçte üç, üçte üç, üçte üç. üçte üç geliyor. O stun'ı görmediniz. Nice. üçte üç. dörtte dört nerede lan? Manyağım verin çabuk. Hop. Bebek time. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Ona da girdi. Manyak. Moskova koş. Tamam sakin. Şş, sakin.
アビスには悪魔だけじゃなく
Şş, yerim güzel dur. Selamun aleyküm. Tıs. Öl. Güzel. <laughs> Dur. Nice oğlum. Sen hayırdır lan. Sen hayırdır lan siz. Gelmiş bana pusacakmış. Yok ya. Oğlum biz boşuna mı mepekiz? Boşuna mı ben günde elli tane report diyorum. Bak şimdi izle. Pazar. Hadi bay bay. O zaman bir de şuradan pusu. Bekle bekle bekle. Evet gel. Hop. Ha, olmadı. <laughs> Olmadı mı? Arkaya kaçalım. S S bas oğlum. Teşekkürler. Oh güzel bastı can. Al sana.
Al sana. Oh. Hop. Arkasına geç. Ölmeyin lan. Ya. Oğlum var ya, azıcık daha canım olsa o puta ölmesem ben o adamı keserdim. Ne? Kesemezsin mi? Ne? Ne? Ha, sakin Gürkan. Şş, sakin. <laughs> Bu maç kendi kendime konuşuyorum, kusura bakmayın. Yine delilendim. Kes lan onu Gus. Helal oğlum. Yaptığın hareket helal be. Kaç kaç kaç. Helal. İşte mavi çarpın bozukluğu arkadaşlar. Normalde o adam oradan çıkamaz ama mavi çarpın iğrenç bozukluğundan dolayı çıkabiliyor. Hem kendini hızlandırıyor, hem rakibi yavaşlatıyor. Oh! Hem de dört saniye. Daha ne isteriz? Ormancıyken ben de alıyorum. Ağlıyorum ama yani mecbur. Oynayalım lan arkadan. Bu tarafa geliyorlar derken gözüktüm. Bekle. Tamam, güzel. Güzel kaçtık. Şimdi bir de buradan Guni'yi kesiyoruz. Ondan sonra olay tamamdır da araba geliyor.
Yeah, let's go.
Hadi hayırlısı. <laughs> Hadi bismillah.
Yeah.
Allah'ım ne olur. Dodge.
I said, what's up, what's up?
Nice oğlum, hareketlere bak kudurna.
Y'all now step up, step up.
Kimse baş edemez.
I'm the best as they come. Call me blessed, I'm the one.
Oğlum ben öldüm.
Spitting raps like the sun.
Hayır.
Fire blast down my
Yakın. Bu ne ya? Bu ne kardeşim ya? Neyse kendim kaşındım, kabul ediyorum. Orada slow'un içine girdim. Benim hatam. Yoksa kaçmıştım. on numara pazara yollamıştım ama. Olsun be arkadaşlar. Olacağı varmış. Öleceğimiz varmış. Olsun. Güzel bir zor ölüş.
なぜか 月を見ていると懐 かしい気持ちになるの。
Let's go. Hemen intikama koşalım. Ya beni kim kesti ki hatırlamıyorum. Ama Moskova kendine çok güveniyor ya. Ama kill de almak istemiyorum. Ya bizimki ölüyor oğlum. Hadi. Hadi be kardeşim. Detone oldum. <laughs> Lütfen alın bak. Geliyorum. Alacağım bana ne. Vur. Oh be. O zaman şu Guni'yi bir keselim durun. Hem de Balmond'un gözünün önünde acımadan. Al lan. <laughs> Balmond ne oldu? Hop pazar. <laughs> Bak nasıl sinirlendi, bak bak bak. Orada tavuk taklidi yapacağım sandınız değil mi? <laughs> Ne oluyor lan? Hadi. Nice. Bak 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 bak. Güzel. Gel buraya gel. Gel buraya. Al lan. Derken. Al lan. Nice. İzle hareketi izle. Hop hop hop. Selamun aleyküm Lancelot. Bekle. <coughs> Bekle bekle bekle. Ya Guni oradan mı geliyorsun? Hayır. Allah'ım ne olur. <coughs> Ulan ya. Bir saniye falan olsa bak görüyor musunuz hasarı? Onu kesip çıkacağım ya. Ve neyse güzel aksiyondu. Harbi güzel aksiyondu, ne diyeyim yani şimdi. <coughs> Kes onu. Aslanım benim be. Arkadaşlar şu öksürük geçmiyor. Yeter artık ya. Senin gözüne şey yaparım artık ama ne oluyor lan? Şşt, takım, sakin ol takım, alo. Yani bu zor zamanlarda kavga etmemize hiç gerek yok takım.
私が勝たせてあげる。
Lütfen. Şimdi. Bu arada orada var ya, base'e doğru stun attım ya. Guni'ye çarpsaydı o Guni'nin normalde üstten beni kesmeye gelmesi gerekiyordu. Adam cins bir yerden geldi de oğlum ne yapıyorsunuz lan? Takım. Oho takım. Vallahi sıkıntı arkadaşlar. Eyvahlar olsun. Bütün emeklerim gidecek. Lütfen takım yapmayın. Yapma kuzum. Şuradan bir çıkabilir miyim? Bu adamı kesemem şöyle. Bir de şöyle. <laughs> Adamlarla dans ediyorum resmen. Dur. Ya ben anlamadım arkadaşlar bizim takımı. Bizim takım ne yapıyor şu an çözemedim. Bak işte lan ne güzel Lord'u oynayacaktım ya. Çok iyi. Ya. Ah be. Bir tane kafa attım. Onu kesip çıksan süper olurdu ya. Neyse problem değil. Doğacağım zaten orada da. Güzel olurdu. Oradan arkadan dolanırdım. Başka bir kişiyi daha çıkardım. Belki hani manyak şeyler yapardık ama olmadı maalesef. Yapmayın ne olursunuz. Lord'u tutalım. Savaşmayın. Lütfen takım. Pek güven veremediniz bana ama. Neyse. Bir de ben sonradan farkına vardım. <laughs> Vallahi diyorum ha. Son iki dakikadır farkına vardım. Önceden de satıyorlar mıydı bilmiyorum. Bizim adam laf etti. Ondan sonra satışlar dikkatimi çekti derken dedim ki eyvah. Sko buradan geçer mi?
髪を青く染めるのはどうも。
Oğlum üstteymiş lan harbi. Kardeşim yapmayın be. Yapmayın oğlum, ne yapıyorsunuz ya? Ya arkadaşlar bu ne Allah aşkına bak. Geçen sezonda böyleydi. Önceki sezonda ya Lord alınca güzel kardeşlerim. Niye gidiyorsunuz ya? Niye niye? Rakip takım Lord alınca bizim bu Lord'u tutmamız gerekmiyor mu? Güzel kardeşlerim, güzel takımım. Yazık ya. Yani şu Los. Yazık ya. Bez bez diyor tipe bak. Aynen kanka. Bez bez. Böyle rakibin işte rakiptekilerin böyle ağzına laf veriyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Halbuki o kadar basit ki Lord gelecek, bunlar tutacak. Bu kadar basit. Ben arkadan adam çıkaracağım falan. Çıkarmasam bile hiç önemli değil. O Lord'u tutmamız gerekirken Hep aynı şey yani dedim ki. Yani bunu bile şu an bilmeyenler var hala. Yazık. Olsun, sıkıntı yok. Biz çok iyi oynadık. Canımız sağ olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm